Kazakistan'da Dombıra ve Başkent günleri bir arada kutlandı. Astana'nın başkent statüsü kazandığı altı Temmuz bin dokuz yüz doksan sekizden bugüne başkent günü olarak kutlanan gün dolayısıyla Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev tebrik mesajı yayımladı.
Kazakistan'da altı Temmuz bin dokuz yüz doksan dörtte başkentin Almatı'dan Astana'ya taşınmasına karar verildi. Astana'nın başkent statüsü kazandığı altı Temmuz bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana başkent günü olarak kutlanıyor. Kazakistan'ın milli çalgılarından olan dombra içinde iki bin on sekizden bu yana Temmuz ayının ilk pazarı gün olarak belirlendi. Bu yıl Astana'nın başkent oluşunun yirmi yedinci yılı ve Dombra Günü aynı güne altı Temmuz'a denk geldi. Bu özel günler dolayısıyla Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev bir tebrik mesajı yayımlayarak vatandaşları kutladı. Başkent Astana başta olmak üzere ülke genelinde etkinlikler düzenlendi. Başkentin önemli turizm yerlerinden olan Atırau Köprüsü'nde bir yandan yapay zeka yardımıyla efsanevi Kazak ozanlarıyla dombra ustaları canlandırılarak ekranlara yansıtılırken, diğer yandan sanatçılar da açık hava konserlerinde sahne aldı. Atırau Köprüsü'nde düzenlenen dombra sergisi ve atölyeler büyük ilgi gördü. Atırau Köprüsü'ndeki programa yaklaşık yirmi bini aşkın seyirci katıldı. Akşam saatlerinde de havai fişek gösterisi düzenlendi.